Evet, videoyu başlattım. İşte bu Şakir'e.
Nereye çekiyorsun lan beni?
Şakasına söyledim sana.
Bak yumurtaları <clears throat> kırmışlar ördekleri, görüyor musun?
Ya yarın çıkacaklar işte.
Yarın çıkarlar, yarın sabah.
Yarın sabah ilk işin burada olmak senin olur.
Yarın sabah bunların da çoğu çıkar aslında.
Hepsi mi çıkacak?
Çoğu çıkar. Hepsi çıkmıyor aslında, aslında çıkmıyor.
Biraz geri çekil. Çok toz var, çok toz var.
Çatlamaya başlamış.
Çok toz var aslında. Kaç az bakayım gel.
Biraz kaç kaç. Ama ta kameraya yansıdı ha. O kadar toz var ki.
Ağzından burnundan geldi be. Bak kırmışlar, görüyor musun yumurtayı?
Ördekler mi
Ya.
Bak kırmışlar.
kırıp çıkıyor?
Yarın sabah bir bakacaksın ördekler çıkmış.
Hmm. Aa, kırmış ucundan çatlakmış. Bak. Çatlakmış. Yarın
Kendi yumurtaların hangisi abi senin dedin ya, benim yumurtadan da var içinde.
Yok, benim yumurtalar çıktı orada, <clears throat> yarın satmaya götüreceğim.
Ha.
Yarın bunlar hep ördek olacak. Allah şey kaçtı, toz kaçtı ya. Allah lanet olsun.
Sen biraz yavaş işte öyle. Yumurtalar ne bu kadar küçük? Normal bu kadar küçük değil de.
Küçük, küçük mü lan, ne küçük onlar?
İşte Kaan'ın getirdiği kocaman diyor.
Karnındakiler kazdı.
Ha. Ya işte aslında.
Bana bir kova getir, kovaya bir şey koymaya götür kova. Kova gibi bir şey getir Umut.